Arkadaşlar ben korona oldum. Evde kal Türkiye. Siz siz olun. Maskesiz sakın dışarı çıkmayın. Evde kal Türkiye. Evde kal, evde kal, evde kal Türkiye. Ne demiş Tayyip Erdoğan? Evde kal Türkiye. Maskesiz dışarı çıkmayalım arkadaşlar. Sosyal mesafeyi koruyalım. Korona geçirdim. Covid on dokuzum. Her an ölebilirim arkadaşlar. Sevdiklerimi buradan sesleniyorum. Bak oğlum beni evlendirmediniz. Seda Sayan kartoros bu başta sen. Beni evlendirmedin. Bak korona oldum. Bak ne hale düştüm. Aa geberiyorum şimdi. Annem de gelmedi ya. Bu anne nerede kaldı arkadaşlar? Acaba annem de mi ölmemi istiyor benim? Vallahi herhalde anne de benim ölmemi istiyor ha. Anne de gelmedi. Tek başıma kaldım ha burada Sakura Devlet Hastanesi'nde. Arkadaşlar gelin beni buradan alın ya. Vallahi devlet hastanesinde kaldım ben. Uf, çok sıkıcı arkadaşlar, çok. Geberiyorum ya. Yemek yemedim, karnım aç, cigara içmedim. Çişim geldi, kakam geldi. Yemek yemedim, açlıktan ölüyorum, sigara içemedim. Başım ağrıyor, bacağım ağrıyor, dizlerim ağrıyor. Tutmuyor dizlerim. Abi koluma iğne vurdular. Kan aldılar, geberiyorum arkadaşlar. Hadi iyi akşamlar. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet, göte mukayyet olun. Hoşça kalın.